Sayın Doğrular, masanızda çok güzel, ilginç, böyle ekranlı mekranlı bir cihaz duruyor. Herhalde bize bunun ne olduğunu ve özellikleri ne olduğunu anlatacaksınız.
Tabii ki.
Nedir bu cihaz?
Cihazımız Uğur Optik makinenin D F sekiz bin sekiz yüz dijital fokometre cihazıdır.
Özellikleri nelerdir?
Yani özellikleri progresif ölçümleri yapar, hatasız, hızlı bir şekilde.
Gösterir misiniz bize progresif?
Tabii ki hemen bir tane progresif camımızı alalım. Bu şekilde camı koyduğumuzda otomatik olarak camın türünü tanımlayıp değerleri ekranda gösterir. Progresif ölçümünü otomatik olarak geçer.
O tüt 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 sesi ben ölçüm yaptım mı demek?
Dıt dıt sesi progresife geçtiğini belirtir. Camın türünü belirlediğini gösterir.
Ha, burada bir progresif olduğunu algıladı.
Evet. Yani siz tek odaklı cam mı bağlıyorsunuz yoksa çok odaklı bir cam mı bağlıyorsunuz onu gösteriyor. Onu otomatik olarak tanıyor.
Bir daha görebilir miyiz? Ne kadar hızlı oluyor bu?
Tabii ki camı çıkartıyorum. Normal tek odaklı moduna geçiriyorum.
Geçirdik.
Camı aldım. Sadece altına sürmem yeterli. Sesi duyuyorsunuz. Otomatik olarak da ekranda görebilirsiniz. Direkt progresif moduna geçiyor.
Yaklaşık iki saniye sürüyor.
Tabii ki iki saniye sürüyor.
Peki başka ne özellikleri var bu makine?
Yani makinamız dört nokta yedi inçlik renkli bir ekrana sahiptir. Aynı şekilde hızlı ve başarılı bir şekilde tek odaklı camları ölçer.
Hızlı mı dediniz?
Hızlı, çok hızlı bir şekilde ölçüyor. Az önce gördük, progresif bile iki saniyede ölçüyor.
Bir daha başka bir örnekte görebilir miyiz?
Tabii ki hemen çıkartıyorum. Normal tek odaklı modunu alıyorum. Mesela normal sıradan bir cam. Bağlıyorum. Odakladığınız zaman hızlı bir şekilde görüyorsunuz. İsterseniz de tabii ki odağına gelebilirsiniz. Bir şekilde.
Bitti mi?
Evet.
Yani bu kadar.
Tabii ki aksını ayarladım.
Bir de burada notlarda gördüğüm kadarıyla buradan çıktı alabiliyormuşum ben.
Tabii ki termal bir yazıcıya sahip olup cihazımız hemen bir tuş ile cam değerini anlık olarak kağıda basabiliyoruz.
Tamam, bunu bir daha baştan görebilir miyiz? Başka bir camlar bu süre ne kadar olduğunu ölçmek istediğimizi düşünelim.
O zaman başka bir cam. Hemen gözlüğünüz var.
Şurada tamam.
Gözlüğünüzü alabilir miyim?
<laughs> Buyurun gözlüğümü alın.
<laughs> Değerlerinizi biliyor musunuz?
Aşağı yukarı biliyorum. Şimdi benim camımda, yani benim gözlük camımda hemen ölçüm yapıp çıktısını alacaksınız.
Hemen gözlüğünüzü alıyoruz. Evet.
Takıldı. İkinci cama geçildi galiba. Evet.
Bu şekilde tabii göremezsiniz, gözünüzü vermem gerekir.
Yani bir gözlükle.
<laughs>
<laughs> Doğru. Ben gözlüğümü alıyorum. Yaklaşık iki camda değerlerim.
Değerlerinizi anlık olarak kağıda yazdırabiliyoruz.
Evet, bunlar benim değerim. Astigmatı da görüyorum burada.
Evet, tabii ki.
Evet, bir gözlüğüm.
Aynı şekilde çerçevenizdeki camlar boyalı olsa da onları da ölçüm yapabiliyoruz. yüzde doksan boyalı camlarımızı da ölçebiliyoruz.
D F sekiz yüz, sekiz bin sekiz yüz modelinin Uğur Optik makinenin D F sekiz bin sekiz yüz dijital fokometresinin bir diğer özelliği de U V ölçümü yapıyormuş.
sekiz bin sekiz yüz. Evet, cihazımız renkli camlarda hem U V ölçümü yapabiliyorsunuz hem de o değerleri okuyabiliyorsunuz. Yani dioptri değerlerini de okuyabiliyoruz renkli camlarda.
Mesela onda U V ölçümü yapabilir miyiz?
Tabii renkli bir camımız var. Hemen alıyorum. Şu şekilde bağladıktan sonra buraya basılı tutuyoruz. Aşağıda hemen değerini yüzde on bir geçirgenliği varmış. O değerimizi görebiliyoruz. İstersek bunu da anlık olarak yazdırabiliyoruz. Buradan görebildiğiniz üzere hem U V değerini hem camın dioptri değerini kağıtta görebilirsiniz.
Evet, dediğiniz doğru. Aynen burada görüyorum. U V yüzde on bir diyor.
Evet, yüzde on bir geçirgenliği olduğunu söylüyor.
İyi bir şey mi bu cam için?
Ya tabii ki yani yüzde yüz, yani yüzde sıfır olması her zaman tercih sebebidir.
U V geçirmiyor demek olacak değil mi?
E tabii ki yani gözlerimizi U V'den korumamız için gerekli olan yüzde sıfırdır.
Peki e, bu cihazın başka özellikleri de varmış. Onlar neler?
Tabii ki yani dahili bir U V ölçere sahip, onu az önce gördük. P D ölçerimiz var. P D ölçerde pupila mesafelerini çerçeve üzerinden ölçebiliyoruz. Makinemiz aynı zamanda ergonomik bir yapıya sahiptir. Yani bu nedir? Veya masa üstümüzde çok fazla bir yer kaplamaz, taşınabilir. İster atölyenizde, ister tezgah üstünde kullanabilirsiniz.
Nasıl ağırlığı bir kaldırır mısınız onu?
E, tabii ki tek elinizle kaldırabileceğiniz kadar. Yani yaklaşık bir buçuk iki kilogram ağırlığı vardır.
Ve bu özelliklerine rağmen piyasadaki mu-, muadillerine göre fiyatı nasıl bunun?
Muadillerine göre kıyaslarsak yarısından daha az civarlarındadır.
Yarısından daha aşağıda bir fiyata satıyorsunuz.
Evet.